Minişler sinemada. Merhabalar. Merhabalar efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ben öğrenciyim ve gerçek filme gideceğim. Bir Kızın Hikayesi adlı filme gideceğim. Tabii ki. Sizin borcunuz 6 mini kuruş. İkinci salona gireceksiniz. İkinci salon gerçek filmler. İşte oraya girdiğinizde de soldan üçüncü kapı Bir Kızın Hikayesi adlı filme gidiyor. Teşekkürler. Bu arada 6 mini kuruşunuz. Buyurun. Teşekkürler. Ben şuradan bir yemek alayım. Merhabalar. Merhabalar efendim. Ben şey alacaktım, bir bakayım. Ay. Sanırım ben filmde fazla bir şey yemeyeceğim. O yüzden şuradaki kurabiyeyi alayım. Merhaba, bu kurabiyenin borcu kaç mini kuruş? Yani fiyatı. Onun fiyatı 2 mini kuruş. Tamam, buyurun. Evet, ikinci salon burası sanırım. Hemen gireyim. Merhabalar. Merhabalar efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ben kızımı animasyon filmine gönderecektim. Tabii ki, hangi film olacak? Canım Kardeşim. Tamam. Borcunuz 3 mini kuruş. Buyurun. Teşekkürler. Bu arada birinci salona gireceksiniz ve sağdan dördüncü kapı Canım Kardeşim filmine gidiyor. Teşekkürler. Hadi gel kızım. Tamam anne. Yuhu. Sonunda istediğim filme gideceğim. Birinci salon burası olsa gerek. Evet anne, hadi girelim. Tamam, ben seni bırakayım. Gel. Tamam anne. Tamamdır. En ön sırayı ben kapayım. Ben en ön sıraya geçeceğim. Biraz şu tarafa kayayım. Merhaba. Merhaba efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ben yetişkinim. Zaten görüyorsunuz halimi. Neyse. Ben böyle gerçek filme gideceğim. Zaten animasyonlar çocuklar için. Evet, hangi filme gideceksiniz? Hayatımın Hikayesi. Tamam, bakayım.
Borcunuz 9 mini kuruş. Tamam. Buyurun. Teşekkürler. Bu arada hangi salon? Salon 2. Ve bu arada gireceğiniz kabinde soldan 5. kapı. Teşekkürler. Aa, Hayatımın Hikayesi filmine daha hiç kimse gelmemiş. Ben buraya oturayım. Merhaba. Merhaba efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ben gerçek filme gidecektim. Böyle Hayatımın Hikayesi filmine gideceğim. Tabii ki. Borcunuz 6 mini kuruş. Tamam, buyurun. Teşekkürler. İyi günler. İyi günler mi? Ben daha çıkmadım ki. Neyse. Ben şuradan yemek alayım. Alt tarafı iltifat ettik sadece. Merhaba, burada büyük boy patlamış mısır var mı? Zaten patlamış mısırımız bir tane var. O da büyük boy. Bu mu? Evet. O. Ay düştüm. Tamam, o zaman ben bunu alıyorum. Borcum kaç mini kuruş? Borcunuz 5 mini kuruş. Buyurun. Oh, ben buraya geçeyim. Eyvah, başımıza yine katır kutur patlamış mısır yiyecek birini bulduk. Efendim? Hiçbir şey. Merhaba. Merhabalar efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ben yetişkinim ve Bir Kızın Hikayesi adlı filme gideceğim. Tabii ki efendim. Hemen bakayım. Borcunuz 9 mini kuruş. Buyurun. Ben bu arada şuradan bir yemek alayım. Efendim bekleyin. Ne oldu? Daha salon numaranızı falan söylemedim. Tamam, söyleyin. Salon 2 numaraya geçeceksiniz ve sizin kabininiz de sağdan, ay pardon soldan 3. kapı. Teşekkürler. Ay ben nereye gidiyorum? Yiyecek alacağım. Ben şuradan bir böğürtlen, ay ahududulu cupcake alayım. Bunun borcu kaç mini kuruş? O 3 mini kuruş. Buyurun. Burası olsa gerek. Öf. Yanıma sakar birini buldum yine. İyi biri olsaydı bari.
Merhaba efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Ben girmeyeceğim. Bu küçük çocuk girecek. Yani oğlum animasyon filmine girecek. Hangi filme girecek? Vizyonda sadece Canım Kardeşim yazıyor. Hangi film olacak? Tabii ki Canım Kardeşim. Tamam o zaman. Borcunuz 3 mini kuruş. Tamam. Buyurun. Teşekkürler. İyi günler. Ya neyse. Hadi gel sana yiyecek alalım. Tamam. Ay. Ona iyi günler değil, iyi seyirler deniliyor herhalde. Ben yanlış biliyorumdur. Ne istiyorsun? Ben şuradaki hamburgeri istiyorum. Buradaki. Tamam. Hadi bunun borcunu ödeyelim. Yer fiyatı. Neyse. Bunun fiyatı kaç mini kuruş? O 5 mini kuruş. Ne kadar da pahalıymış. Buyurun. Gel. Tamam. Efendim. Ne oldu? Size salon numaranızı söylemiş miydim? Sanırım hayır. Salon numaranız 1. kapı ve sağdan 5. kapı ya da 4. Tamam, teşekkürler. Gel. Oğlum sen kabini duydun değil mi? Evet duydum baba. O zaman sen kendin girersin. Hadi sana iyi şanslar. Tamam baba. Ay. Merhaba. Merhaba. Bu film ne zaman başlar ya? Öf, sıkıldım. Filmleri başlatmalıyız. Filmler başlar. Aha, film başladı. Çok eğlenceliye benziyor. Bence de. Oh be, sonunda film başladı. Sonunda film başladı. Artık buna gömülebilirim. Kart kurt, kart kurt. Ya, de kart kurt deyip duruyor ya. Vallahi ben bununla aynı yerde oturamam. Ben buraya geçeceğim. Filmler biter. Gerçekten çok güzel ve çok eğlenceli bir filmdi. Bence de. Anne. Baba. Gerçekten çok eğlenceli bir filmdi. Tamam. Hadi gidelim öyleyse.
Biz de gidelim. Ay. Oo, çok güzel bir filmdi. İyi günler. İyi günler. İyi günler. İyi günler. İyi günler. İyi günler. Bir de bana diyorlar iyi günler mi denir diye. Kendileri de diyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.